Öyle atlama. Bombalama atla. Haydi. Bir, iki, üç. <laughs> Nasıl?
Serinlemek böyle bir şey ama. O şeyi hissediyorsun yani. Çakı gibi.
Alabalıklara bak. Vay canına. Haydi. Çok yedim ha. Ya çok güzel ya bu. <laughs> Bu kadar güzel olur mu canım bir yer?
Uludağ, bir dağda olması gereken bütün özellikleri üzerinde barındırır. Ormanlarında yeşilin her tonunu, suyunda saflığı ve duruluğu bulursunuz.
Zengin ormanları sizi kendine çeker. Vadilerinde çığlık attıran şelaleleriyle karşılaşırsınız. Göletlerinde, berrak sularında yüzer, o anı doyasıya yaşarsınız.
Uludağ'ın kuzey vadilerinden birisidir Güvercinlik Vadisi. Saitabat köyü ülkemizin en tanınmış köylerinden birisi. Bir turizm çekim alanı olarak herkesçe biliniyor. Saitabat Şelalesi'ne inen bu vadiyi yukarıdan Uludağ'dan aşağıya kadar bir geçiş yaptık. Buradaki havuzların, şelalelerin güzelliği karşısında büyülendik. Bu sıcak Temmuz günlerinde bizler de hem sporumuzu icra edip hem dağımızın hiç görülmemiş alanlarında kendimiz yaşayarak halkımızın da izlenimine sunmak istedik bu görüntüleri. Bu güzellikler hepimizin, bu güzelliklerin kıymetini bilmemiz gerekiyor. Doğa sporları yapanlar açısından da çok önemli bir çalışma alanı. Burada çok farklı sporlar yapmak mümkün. Ancak tecrübesiz olanların asla bu şelaleler bölgelerini geçmelerini tavsiye etmiyoruz. Bunlar e, teknik ekipmanlarla ancak tecrübeli ekiplerin yapabileceği bir şey. E, suyun sıcaklığı herhalde sanıyorum e, yedi sekiz dereceden fazla değildir.